İmam Muhammed'in maddi durumu iyidir. Babası zengindir. Babası oğlunun tahsili için elinden geleni yapmıştır. İmam Muhammed de bunun hakkını bana göre fazlasıyla vermiştir. Zengin çocuğu olup şımarık olmamak da ayrı bir haslettir. Bu da güzel bir şeydir. Anlaşıldı? Yazı yazacak kağıdın zor bulunduğu günlerde o rahat kağıt bulmuştur. Rahat imkan bulmuştur ve yazmıştır dedik. Tamam. Ona diyorlar ki bir gün, Üstad diyorlar, sizin gibi çok eser veren birisi zühd hakkında da bir kitap yazar hep. Böyledir, eski alimlerde vardır. Bakırsın fıkıhla uğraşır, zahidane bir kitap yazar. Biraz dervişane diyelim bugünkü tabire, dervişane bir kitap yazar. Mesela bilmiyorum tanınan var mı ama birçok alimde var. Kadı Ebu Zeyd'in Debusi var. Hanefi alimlerinden zirve kadılardan birisidir. İlmi hilafın kurucusudur. Kadı Ebu Zeyd'in Debusi'ydi. Semerkant dolaylarının, Buhara Semerkant arasındaymış köyü. O dolaylarına yetişmiş bir alimdir. Kadılığıyla biraz da keskin yapısıyla maruf ve meşhurdur. Ama bir bakıyorsunuz El Emedül Aksa diye son derece zahidane bir kitap yazıyor. Bildiğim kadarıyla da tercüme edilik yani kitap. O dünyanın günün dünyasına aktarıyor ve manevi teşvik içerisinde taşıyor. Neden diyorlar böyle bir kitap yazmayı teşvik etmediniz? İmam-ı Muhammed cevap veriyor. Alışveriş hukukunu yazdım ya diyor. Alışveriş hukukunun zahidane veya dervişlikle ne ilgisi var? Çok şey anlatmak istiyor fakih bir insan. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Hakiki zahid, hakiki derviş bir kenara çekilip tesbihi eline alıp Allah Allah demekle belli olmaz. Ne zaman çarşıya pazara karışırsa, ne zaman kazanma hırsı kendini kamçılarsa, orada menfaat duyguları birbirine yarışırken Allah'ı hatırlıyor mu? Ona göre adımını atıyor mu? Ona göre alıp ona göre satıyor mu? Bütün yaptığı ticari muamelelerde Allah'ın hukukunu gözetiyor mu? İşte hakiki zahit odur demektir. Bu yüzden bazı Hanefi kitaplarının Ebu Yusuf diyecektim. İmam-ı Muhammed, Ebu Hanife'nin talebesi İmam-ı Muhammed'in bu sözüyle başladığını görüyoruz. Bu son derece kıymetlidir, son derece güzeldir. Allah'ı bir insan alışverişinde hatırlıyorsa, beşeri münasebetlerinde hatırlıyorsa, yalnız başına kaldığında hatırlıyorsa, namaz kılarken huzurunda olduğunu hatırlayarak kılıyorsa, gönlünü de Allah'ın zikriyle doldurmasını biliyorsa, işte arzu edilen, iştiyak edilen, hayatı güzel yaşayan odur.